Hala ateşleme trafosundan haber olmayan var mı gerçekten? Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir cumartesi gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Şimdi bir kartçı arkadaşımla bugün görüşürken harici ateşleme trafosu bulunan makinalarla alakalı çok ciddi ustalarımızın sıkıntısı var dedi. Niye dedim? Ateşleme problemlerinde sürekli anakartı alıp götürüyorlarmış, ateşleme yapmıyor diye. Fakat biz her defasında ateşleme trafolarınıza da bakın dememize rağmen trafo kartta değil mi gibi ifadelerle bize geliyorlar diye söyledi. Bu beni açıkçası biraz üzdü. Neden? Çünkü biz ateşleme trafolarının özellikle yoğuşmalı makinalarda harici trafolar olduğunu görebiliyoruz. Trafolar özellikle kartlara ciddi bir yük bindirdiği için trafoları artık yavaş yavaş dışarıya doğru alıyorlar. Dışarıya doğru aldıkları için trafolarımız da biliyorsunuz hepsi olmamakla beraber birçoğu 220 volt ile çalışıyor. 220 volt ile çalıştığı için biz bu trafoları harici olarak biliyorsunuz daha önce bayağı bir video yapmışımdır. Haricen deneyebiliyoruz. Ama öyle bir yere saklamışlar ki bunu hakikaten ben böyle hani şöyle olsa mesela bu parça benim gözümden kaçar. Çünkü sürekli biz alt tablaya odaklandığımız için çok fazla buradaki parça vesaire kablo girişleri benim açıkçası dikkatimi çekmiyor bazı durumlarda. O yüzden kıymetli dostlar, ateşleme problemlerinizde, arızalarınızda harici ateşleme trafolarını kesinlikle kontrol edin. Bu ürünler dışarıdan denenebilen ürünler. Nasıl denendiği ile alakalı belki onlarca video paylaşmışımdır. Bu ürünleri denemenizde fayda var kıymetli dostlar. Özellikle karttan enerji gelişi var mı? Ve varsa dahi ateşleme yoksa o zaman biz trafo ile alakalı diğer testlerimize vesairelerimize geçebiliriz. Ama karttan bir çıkış var mı onu ölçmemiz lazım. 220 volt birincisi. İkincisi haricen de bunları deneyebiliyoruz. O da dipnot olarak bulunsun. Bunların nasıl yapıldığı ile alakalı bir video Facebook kanalımda profilde mevcut. Oradan da tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Yani harici ürünleri unutmayın. Sürekli ezbere kartın üzerindedir trafo diye gitmeyelim. Lütfen bu konuya dikkat edelim. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın pazar, özellikle pazar günü evde olan ya da işte ben evdeyim çalışmayacağım diyen arkadaşlara YouTube kanalımızı izlemenizi öneririm. Eğer ben dışarı çıkacağım, gezeceğim, dolaşacağım diyenler varsa bizleri de ziyaret edebilir. Çayımızı, kahvemizi içebilir kıymetli dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Aşağı hemen YouTube kanalımızın linkini ve adresimizi de bırakıyorum. Oradan hem YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz hem de bizleri ziyaret edebilirsiniz. Harici trafolara da dikkat edin. Nasıl ölçüldüğünü öğrenin. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.